Bir sınavda sorulan sorulara doğrular verilmiş, yanlışlar verilmiş, bir de boş bırakılmış. Doğrular için artı 5 puan, yanlışlar için eksi 3 puan, boşlar için de eksi 1 puan verilmiş. Bu sınavda sorulan soruların 21 tanesi doğru. Yanlışların sayısının A olduğunu varsayalım. Toplam puanında 71 puan olduğunu, boşların sayısı da 70, boşların sayısı da B olsun. Doğruların her birinden 5 puan oluyorsa artı 5 çarpı 21 puan alacak. Yanlışların her birinden eksi 3 puan oluyorsa A tane yanlıştan eksi 3A. Boşların her birinden eksi 1 puan alıyorsa eksi 1P puan alacaktır. Toplam aldığı puanın da 74 olduğu verilmiştir. Eksi 3A eksi B eşitliğin sağına artı 3A artı B olarak geçecek. 21 ile 5 çarparsak 105 puan olacaktır. 74 diğer tarafa eksi 74 diye geçerse 105'ten 74'ü çıkarsak 5'ten 4 çıktı 1, 10'dan 7 çıktı 3. Yani 31 olacaktır. A ve B değerlerini şimdi bulmaya çalışacağız. En az kaç soru sorulmuştur? Bana A artı B artı 21'in en az olması söyleniyor. En az olabilmesi için A'ya büyük değer vereceğiz. <clears throat> A'ya en büyük değeri vereceğiz. A'ya en büyük değeri verirsek 31, yani B'ye de en küçük değer vereceğiz. Bakın B'ye 1 değeri verirsek 1 diğer tarafa eksi 1 diye geçer. 30 eşittir 3A'dan A değeri 10'dur. Peki A'ya 10 değeri verirsek A 10'dur. B boşların sayısı 1'dir. Boşların sayısı 1'dir. Doğruların sayısı da 21'dir. En az kaç soru sorulmuştur? 21'dir. Yani 21 artı A artı B'dir. 21, 11 daha, 21, 11 daha 32 tane soru sorulmuştur. En az sayıda soru 32'dir. Cevap B seçeneğidir.